Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün size e, yani internetten bir şeyler göstermek istiyorum. Ne gösterelim? Ne gösterelim? Ne gösterelim? Ne gösterelim? Ne gösterelim? Ne gösterelim? Neyse. <clears throat> Şimdi buradan ne yapalım? Ha. Size internette daha e, işte güzel arama teknikleri göstereceğim. Mesela ne yapalım? Ne yapalım? Çay diyelim. Çay diyelim ve aratalım. Çay dediğimizde akıllı çay var da oyun çıkıyor. Bunu veya bunları engellemek için mesela çayın öyküsü, Lipton gibisinden şeyler çıkıyor burada. Biz çay merak ediyoruz yani. Ve buradan ne yapıyoruz? Hemen bir tane tırnak için alacağız. Tırnak içi nerede bu arada? Ha, burada. Tamam. Bunu buradan ve hayır, hayır, hop hop, kulaklığım gitti, kulaklığım. Ve tamam, toparladık. Veya direkt biz paranteze gidelim. Şöyle buraya da parantez açalım. Bu şekilde aratıyoruz. Gördüğünüz gibi yine çıkıyor. Bunun sebebi bu şekilde yapacağız. Arattırıyoruz. Gördüğünüz gibi yine bu oyunlar çıkıyor. O yüzden çay bir eş anlamlı olduğu için, yani bir akan çay, bir şu çay, bir bu çay var. O yüzden ne yazıyoruz? Çay eksi yapıyoruz. Durun bakalım. Eksi eksi oyun oyun. Bu sefer oyunu çıkarmayacak. Evet, tam tersine oyunu çıkardı. Neden olmadığını bilmiyorum. Uğraşmak da istemiyorum. Videomu da burada